Herkese hayırlı Ramazanlar. Bugün sizlere patlıcan musakkalı çok kolay ve lezzetli iftar yemeği menüsü hazırladım. İnşallah sizler deneyip beğenirsiniz. Ben üç adet patlıcan kullanıyorum bu tarifimde. Patlıcanlarımı önceden yıkadım. Şimdi saplarını kesiyorum ve alacalı olarak soyuyorum. Halka halka keselim. Çok ince veya kalın olmasın. Ben bugün tencerede hazırlayacağım. İsterseniz bu tarifi fırında da hazırlayabilirsiniz. Patlıcanları tuzlu suda bekletelim. Kıymalı harcı için tavamı ocağın üzerine aldım ve ısıtıyorum. Tavam ısındı. İçerisine iki yüz elli gram orta yağlı kıymamı ilave ediyorum. Kavuralım. Kıymam kavrulmaya başladı gördüğünüz gibi. Kıymam kavruldu. Üzerine iki yemek kaşığı kadar sıvı yağ ilave ediyorum. iki adet kuru soğan, iki adet çarliston biber, bir adet kapya biber ve bir adet de sivri biber kullanacağız. İsterseniz kapya biber kullanmayabilirsiniz. Karıştırmaya devam edelim. Çok lezzetli oluyor. Mutlaka denemenizi tavsiye ediyorum. Tencerenin kapağını kapatın ve beş dakika pişirin. Daha sonra içerisine kabuklarını soymuş olduğumuz üç adet domates küp küp doğradım. Ardından da üç diş sarımsak. Damak tadına göre tuz, pul biber, çok az kimyon, karabiber ve bir yemek kaşığı dolusu salça. Güzelce karıştıralım. Ben domates salçası kullandım. İsterseniz biber salça da kullanabilirsiniz. Harcımı güzelce kavurdum. Şimdi kapağını kapatın ve kenarda kısık ateşte on beş dakika pişirin. Patlıcanları kızartmak için tavama bolca yağ aldım. Patlıcanlarımı tekrar güzelce yıkadım ve kuruladım peçete yardımıyla. Yağın ısınmasını bekliyoruz. Yağım kızdı. Patlıcanlarımı ilave ediyorum. Patlıcanları arkalı önlü kızartalım. Kontrol edelim patlıcanlarımızı. Gördüğünüz gibi kızarmaya başlamış. Çok kızarmasına gerek yok. Hafif kızarması yeterli olacaktır.
Patlıcanlarım kızarmaya başladı. Kızaran patlıcanları uygun bir kabın içerisine alalım. Ben havlu kağıt kullanmıyorum. Yemeğin biraz yağlı olmasını istiyorum. İsterseniz siz fazla yağlı olmasını istemiyorsanız yağlı kağıt kullanmayabilirsiniz de veya kullanabilirsiniz de. Diğerlerini de kızartmaya devam edelim. Kızardıkça alalım. Patlıcanlarımız kızarırken biz de diğer taraftan pirincimizi ıslatalım. Musakkanın yanına pirinç pilavı çok yakışıyor. Onun için iki su bardağı pirincimizi boşaltalım kabın içerisine. Güzelce yıkayalım. Pirincimi yıkadım. Üzerine geçecek kadar ılık su dökelim üzerine. İçerisine bir tatlı kaşığı tuz, yarım limonun suyunu koyarak yarım saat bekletiyorum. Patlıcanlarım hazır ve kıymalı iç harcımda. Patlıcanlarımızı tenceremizin altına tek sıra halinde dizelim. Tenceremin tabanına patlıcanlarımı dizdim. Şimdi hazırladığım harçtan koyuyorum. Ben iki sıra halinde hazırlayacağım. Siz kullandığınız tencere veya tepsinin boyutuna göre tek sırada hazırlayabilirsiniz. Diğer kalan patlıcanlarımı da diziyorum. İsterseniz bu tarifte patlıcan yerine patates de kullanabilirsiniz. Patates musakka da hazırlayabilirsiniz aynı iç harçla. Artan iç harcın tamamını dökelim. Düzeltelim. Sosu için bir tatlı kaşığı dolusu domates salçası, patlıcanlara tuz koymadığımız için bir çay kaşığı dolusu tuz, yarım su bardağı sıcak su. Karıştıralım ve üzerine dökelim. Üzerine biber ve domateslerle süsleyebilirsiniz. Tencerenin kapağını kapatın ve tenceremizi ocağın üzerine alalım. Patlıcan musakkamızı orta ateşte ortalama on beş dakika kadar pişirelim. Çorba olarak arpa şehriye çorbası hazırlayacağım. Onun için tencereme iki yemek kaşığı sıvı yağını aldım. bir yemek kaşığı un. Unun kokusu çıkana kadar kavuralım. Unun kokusu çıktı. Üzerine bir çay bardağı arpa şehriye ilave ediyorum. İsterseniz yıldız şehriye veya tel şehriye de kullanabilirsiniz. Kavuralım. Ardından bir tatlı kaşığı dolusu domates salçası ilave ediyorum.
Üzerine bir litre sıcak su ilave edelim. Devamlı karıştıralım, topak kalmasın. İçerisine yarım su bardağı tavuk suyu ilave edelim. Evinizde varsa tavuk suyu bu çorbaya çok yakışıyor. Damak tadına göre tuzunu ilave edin. Çorbam kaynamaya başladı. Kapağını kapatın ve orta ateşte on beş yirmi dakika pişirin. Baharatlarını kaynadıktan sonra üzerine ilave edeceğiz. Pilav için tencereme yarım çay bardağı sıvı yağını aldım ve ısıtıyorum. Yağım ısındı. Isınan yağın üzerine pirinçlerimi ilave edeceğim. Pirinçlerimi güzelce yıkadım. Pirincimizi güzelce kavuralım. Ortalama on dakika kavurmamız gerekiyor kısık ateşte. Pirincim kavruldu. Şimdi üzerine tuzunu ilave edeceğim. Bir tatlı kaşığı tuz. Biraz daha kavuralım. iki su bardağı pirince dört su bardağı sıcak su ilave ediyoruz. Ben yarım su bardağını tavuk suyu kullanacağım. Onun için üç buçuk su bardağı sıcak su ve yarım su bardağı tavuk suyu. Tavuk suyunu ilave edelim. Pilavımızı karıştıralım ve kapağını kapatalım. Kaynayana kadar orta ateşte, kaynadıktan sonra kısık ateşte pilavımızı pişirelim. Diğer taraftan çorbam da kaynadı. Kıvamını görüyorsunuz. İçerisine yarım çay kaşığı kuru nane ve aynı miktarda karabiber ilave ediyorum. Ocağımızın altını kapatalım ve çorbamızı dinlendirmeye bırakalım. Ben yanında çoban salatası hazırlayacağım. Sebzelerimi güzelce yıkadım. Şimdi küçük küçük doğrayacağım. Sebzelerimi doğradım. Ben sosunda sadece zeytinyağı, limon suyu ve tuz kullanacağım. Onu da servis esnasında üzerine dökeceğim. Pilavımızı kontrol edelim. Suyunu tamamen çekti gördüğünüz gibi. Üzerine havlu peçete kapatarak demlenmeye bırakalım. İftar yemeği menüm hazır. Ben çorba olarak arpa şehriye çorbası, ana yemekte patlıcan musakka, pirinç pilavı ve çoban salatası hazırlamıştım. Yanında da daha önceden hazırlamış olduğum üç kaşık tatlısı ve komposto var. Çorbanın kıvamını görüyorsunuz. Çok güzel bir kıvamı var. Mutlaka bu çorbayı deneyin. Çok lezzetli ve pratik oluyor.
Pilavım da tane tane oldu gördüğünüz gibi. Ve ana yemeğim. Gördüğünüz gibi çok güzel bir şekilde pişti. Şimdiden deneyeceklere afiyet olsun. Kanalıma abone olmayı, bildirimleri açmayı unutmayın. Farklı tariflerde görüşmek üzere.